Atomy, her gün kullandığımız şampuan, saç kremi, sabun, diş macunu ve diş fırçaları, güzellik ürünleri, kozmetikler, sağlık takviyeleri ve çok daha fazlası gibi yüksek kaliteli ürünler üretir, vah ve dağıtır. Ve Atomy, bu prestijli, lüks ürünleri kitle pazarına sunmaya kararlıdır. Bu strateji, Masstige olarak bilinir. Ve Atomy'nin konsepti, tüketicilerin markaları değiştirmesini sağlamaktır. Atomy'nin mutlak kalite, iş, mutlak fiyat anlayışı vardır. Bu, Atomy'nin ürünlerinin müşterilerin ödediği fiyat için eşsiz bir kaliteye sahip olmasını sağlamaya adanmış olduğu anlamına gelir ve sunulan kalite ve fiyat açısından rakipsiz olduğunda markayı değiştirmek çok basittir. Bunu unutmayın. Mutlak kalite, mutlak fiyat. Tasarımcı markalar kadar iyi. Hatta daha iyi olan kalite. Üstelik fiyatın çok daha altında. Atomy bir çevrimiçi mağaza veya alışveriş merkezidir. Ve hey, katılmak ve bir hesap oluşturmak ücretsiz ve kolaydır. Evet, katılmak ücretsiz. Ve bir üye olarak kaydolduğunuzda Atomy ürün yelpazesine özel erişim hakkınız olur. İşte gerçekten iyi olan kısım, Atomy'den alışveriş yapmak size kişisel puan değeri olarak bilinen puanlar kazandırır. Ya da kısaca P P V. Her ürünün kendi P V'si vardır. P P V'niz birikir ve asla sona ermez. Hesabınızı aktif tutmak için yılda sadece bir kez, ne kadar küçük olursa olsun bir satın alma yapmanız yeterlidir. Ve bu bir sorun değil. Çünkü Atomy'nin mutlak kalitesini ve mutlak fiyatını seviyorsunuz değil mi? Daha da iyi hale geliyor. Atomy'nin sırrını başkalarıyla paylaşırsınız. Onlar üye olur ve alışveriş yaptıklarında hepiniz P V kazanırsınız. Peki P V ne anlama geliyor? Komisyon olarak size ödenen nakit. Bu, perakendenin yeni çağı. Atomy, tüketicileri öncelikli tutar ve sadakatleri için onları ödüllendirir. Bazı üyeler sadece kendi kişisel ihtiyaçları için alışveriş yapmayı tercih etse de, birçok kişi üyeliklerini tam zamanlı, eke, karlı işlere dönüştürmeye karar verir.
Bunun nasıl çalıştığını biraz daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Diyelim ki Atomy ürünlerini kullanmayı çok sevdiğiniz için kuzeniniz Jane'e Atomy'yi tavsiye ediyorsunuz. Jane'in Atomy üyesi olarak kaydolabilmesi için ona sponsor olursunuz ve ona kimliğinizi verirsiniz. Jane, otomatik olarak A pazarınıza, yani sol bacağınıza kaydedilir. Sonra arkadaşınız Adam'a tavsiyede bulunursunuz ve o da B pazarınıza, yani sağ bacağınıza kaydolur. Adam hadi Kanada'da veya Çin'de olabilir. Atomy üyeliği küreseldir. Siz, Jane veya Adam, sol veya sağ bacağınıza, yani A veya B pazarlarınıza daha fazla üye sponsor edebilirsiniz. Onlar sırayla eklenir, edi ve sizin ülkenizde yaşamaları da gerekmez. Her pazar bacağınızdaki herkes P V üretir. O puan değerini hatırlıyor musunuz? Kendi P V'niz var ve her gün pazar bacaklarınız iyi grup P V üretir. Kendi P V'niz, örneğin bir Atomy şampuanı veya yüz yıkama ürünü satın alarak on bini aştığında ve her pazar bacağınız her ay üç yüz bini aştığında komisyon kazanırsınız. Pazar bacaklarınızdaki herkes, U, U, uygun olanlar, aynı miktarda komisyon almaya hak kazanır. Pazarlarınız ne kadar büyük, şey ve toplu P V ne kadar fazla olursa komisyon da o kadar yüksek olur. Ve belirtmek gerekir ki, pazar bacaklarınızı eşit dengede tutmak önemlidir. Grup P V daha küçük P V hacmine sahip bacak üzerinden hesaplanır. Bu, Atomy ile başarının sırrının bir parçasıdır. Çalışkanlık asla boşa gitmez. Ve burada bitmiyor. Ağınız büyüdükçe düzenli toplu P V'niz de artar. Ve harcanan sıkı çalışma sizi hayat değiştiren bonuslarla birlikte gelen ustalık sıralamalarında daha yukarılara taşır. Atomy'nin mutlak kalite ve mutlak fiyat ürünleriyle ruhunu yaşayabilirsiniz. İyi haberleri paylaşabilir ve bunu yaparak büyük ödüller kazanabilirsiniz. Atomy tazminat videolarını YouTube'da veya Channel Atomy'de keşfetmiş olabilirsiniz. Nasıl çalıştığına dair daha fazla ayrıntı ücretsiz olarak mevcuttur. Ve Atomy'nin başarı akademileri ve seminerleri üyelere ve potansiyel üyelere düzenli ve ilham verici destek sağlayacaktır.
Mutlak kalite, mutlak fiyat. Güvenebileceğiniz Atomy.